Merhaba, sanat ve tasarımla ilgili içeriklerin olduğu kanala hoş geldiniz. Bugün atölyemdeyiz. Gördüğünüz gibi burada küçük değişiklikler oldu. Arkaya kumaşlar geldi, yeni çerçeveler astım. İçerisine baskıları da galiba önümüzdeki haftalarda hazırlıyor olacağım. Bu sırada bu video biraz arka planda gürültülü olabilir maalesef. Yanında çok büyük bir inşaat var ve o inşaat halen devam ediyor. Bugün onların da çalışma günü. O yüzden böyle bir matkap sesi duyarsanız kulaklıklarınıza dikkat edin diye uyarmak istiyorum. Bu haftanın içeriği eşarplarımı nasıl paketliyorum ve nasıl kargoya veriyorum. Bu bir istek video olarak geldi. Biliyorsunuz Studio Sahil'in hem yün hem ipek doksana doksan eşarpları var. Ve aynı zamanda da köpekler için kırk beşe kırk beş pamuklu bandanaları var. Bütün bunları ben online web sitemden e, dijital satış olarak genelde satıyorum. Ya da insanlar buraya atölyeye geliyor ve bu atölyede beğenip deneyip o şekilde alabiliyorlar. Lafı çok uzatmadan şimdi size nasıl paketlediğimi gösteriyorum. Öncelikle paketleme için neler kullandığımla ilgili size kısa bir bilgi vermek istiyorum. A beş bir karton zarf, mukavva zarf kullanıyorum. Bu kendinden yapışkanlı, bu bayağı işimi kolaylaştırıyor. Aynı zamanda Studio Sahil'in böyle yuvarlak etiketleri var. Burada çok belli olmuyor ama şuradan netleyebilirse. Böyle yuvarlak etiketler var. Bu etiketleri daha sonra bunun üstüne yapıştırmak için kullanıyorum. Genelde insanlara küçük bir not yazmayı seviyorum. Bu aynı zamanda hani eğer isterlerse boş bir hediye olarak kart yazmalarını da sağlıyor. Böyle kartı ve zarfıyla. Bir de tabii ki markanın kendi bilgileri, benim e, Studio Sahil'in web sitesi ve bilgileri var. Eşarplar üreticiden genelde bu şekilde geliyor. Böyle ince bir filmin içerisindeler ve ütülü oluyorlar. Bu birazcık buruşuk şu an çünkü kutuda duruyordu. Ama genelde bu şekildeler ve bunu üçe katladığınız zaman bu zarfa sığdırabiliyorsunuz ve ben de size şimdi onu göstereceğim. Bu eşarbımızı katlayacağım. Olabildiğince düzgün, az buruşturmaya çalışın. Bu şekilde. Bunu düzgün, hava kalmayacak bir şekilde katlarsanız zarfa sığdırması daha kolay oluyor. Bu şekilde zarfımı alıyorum ve içine yerleştiriyorum. Eğer isterseniz aynı zamanda Studio Sahil'in katalogları da var. Hemen. Bunu da eğer istersen bazen içine koyuyorum, bazen koymuyorum. Duruma göre değişiyor. Eğer müşteri istemezse koymuyorum. Bu şekilde eğer yazdığınız bir not varsa ya da boş göndermek istiyorsanız onu zarfın içine yerleştiriyorsunuz.
Ve böyle zaten kendi içinde kıvrılarak kapanıyor. Bunu içine koyuyorum. Ve bunu şu an göstermeyeceğim ama katlayıp yapışkanını çıkarıp kapatıyorum. Sonra da buradaki bu dairelerden bir tanesini sanki mühür gibi, şöyle göstereyim. O mühür gibi buraya yapıştırıyorum. Ve tabii adres bilgilerini de İngiltere'de adresi bir tarafa yazmanız lazım. Gönderini öbür tarafa yazmanız gerekiyor. O şekilde yapıyorum ve buranın P T T'si Royal Mail ile kargoya veriyorum. Şimdi zarf ve paketleme ile ilgili küçük bir ayrıntıdan da bahsedeceğim. Ben bunları pandemi zamanında tasarladım ve pandemi zamanında sadece kargo ile gidecek bir şekilde ambalajını planlamıştım. İnsanların hani gelip buradan birebir alması daha sonra gerçekleşmeye başladı. O yüzden daha şık ve böyle biraz daha detaylı kutular yapmak isterseniz onun için size bir Pinterest board linki paylaşacağım aşağıda. Ve böyle fularlarla ilgili okuyabileceğiniz kumaş ve tekstil üretimini anlamanızı sağlayacak birkaç referans kitap da bırakacağım. Burada bunun güzel yanı, eğer mesela bu şekilde yirmi tane sipariş göndermeniz gerekirse bu çok hızlı ve kolay bir paketleme yöntemi. Aynı zamanda da düşük maliyetli çünkü bu A beş standart bir zarf, kargolaması standart bir ücret. Bir de tabii ki önemli bir detay, ağırlık ve gümrük meselesi. Ben genelde böyle küçük bir mutfak tartısı kullanıyorum. Bunun için işe yarıyor. Camlarda biraz daha büyük bir tartıya ihtiyacım var. Ama hemen bunu paketledikten sonra tartıp ne kadar olduğunu görüp dijital posta pulunu oluşturup daha sonra Royal Mail'e verebiliyorum. Hatta Royal Mail'in kendi mektup kutuları var. P T T'nin de vardır. Onu oraya pullu bir şekilde atabiliyorsunuz. Ama eğer tabii yurt dışına gidecekse ve gümrüğe tabi bir şeyse Harmonized Tariff Code diye bir şey var. Orada fuların kodunu bulmanız gerekiyor. Ve onu o şekilde detaylı bir şekilde açıklamanız gerekiyor. Ben genelde doksana doksan ipek fular, işte faturası ektedir gibi ayrıntılı bir açıklama yazıyorum ki gümrüğe takılıp gecikmesin. Bu şekilde fularları paketlemeyi pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Ama daha şık isterseniz de bence bunu detaylandırmak ve geliştirmek kesinlikle mümkün. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde yine güzel tasarım içerikleri ve heyecanlı konularla karşınızda olacağım. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü bu kanal büyümeye devam ediyor. Dün bir baktım iki bin iki yüz üye olmuşuz. Çok mutlu ediyor beni. Beni daha fazla video üretmek için oldukça motive ediyor. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Harika bir gün diliyorum.